Hepiniz hoş geldiniz. Bugün G T A San Andreas'ta Marty McFly adlı bir adminin yapmış olduğu modu yapacağız. Bu modun en büyük özelliği ise çok iyi grafiklere sahip olması, fakat bir o kadar da kolay kurulması. Yani mod çok kaliteli bir mod. Resimlerine baktığımızda zaten anlıyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı bir sağlam grafiklere sahip. Bu mod yani kurulumu çok basit. Setup halinde indireceksiniz, sadece kuracaksınız. Onun haricinde hiçbir sorun yok. Gördüğünüz gibi mod bu arkadaşlar. Şimdi biraz modu inceleyelim, yani videosunu izleyelim. İşte o zaman hangi modu yaptığımızdan daha emin oluruz. İşte arkadaşlar mod bu. Bir videoyu izleyelim. Hani grafikleri sağlam, hem de çok sağlam. Bunun başka bir sitede, G T A N'de de yine var bu moddan, ama oradaki yani manuel kurulum. Onu elle bizim kurmamız gerekiyor. Ama şöyle bir sorun var. Elle kurunca da yani mod çok karışık. Yani hata yapma olasılığınız yüzde yüz. O yüzden araştırıp bu modun setup'ını buldum. Yani böylelikle daha kolay modu kurabilirsiniz. Gerçekçi gökyüzü, ışıklandırmalar, güneş, sonra karakterimizin görüntüsü, araba, her şey geliştirilmiş. Yani görüyorsunuz mesela gökyüzündeki bulutlara bakın. Yani çok gerçekçi güneş falan. Arabanın farları hepsi yenilenmiş. Zaten videoda izliyorsunuz. Mod çok sağlam. Su, sular falan hepsi çok sağlam. Yani büyük ihtimalle modu beğeneceksiniz. Çünkü mod gerçekten çok güzel ve bir o kadar da kurulumu çok basit. Bu arada arkadaşlar, e, seveceğiniz başka modlar da buldum. Mesela olay yeri inceleme modu var. Şöyle bir cinayet işlenmiş. Hemen bu Grove Street'in orada. E, gazeteciler, polis falan hepsi toplanmış. Yani gerçekçi güzel bir mod olmuş. E, onları da yapacağım bir dahaki videoda.
Yani elimde çok güzel modlar var. Hepsini zaten size öğreteceğim. Elimden geldiğince en basit modları yapıyorum. Yani hem kaliteli hem de kurulumu basit olan modlar. Hata yapmadan kolayca kurun diye. Şimdi modumuz yani bu, izledik. Şimdi gelelim bunun indirmesine. Buradan download deyip indiriyoruz. Burada bir otuz saniye bekliyoruz. Evet, otuz saniye doldu. Şimdi modu indirelim. Öyle büyük bir mod da değil. Yani çok küçük bir mod. Evet, modumuz indi. Şimdi modumuz bu. Açıyoruz. Gördüğünüz gibi kurulumu çok basit. Bunu böyle masa üstüne atalım. Şimdi buna tıklıyoruz. Yani setup halinde dediğim gibi çok ama çok basit kurulumu. Yani bu yüzden çok ideal. Şimdi kurulumu şöyle. Buradan Browse'dan bilgisayarımızda hani G T A nerede kuruluysa onu bulacağız. İşte ben de böyle. Buradan next diyoruz. Kendi otomatikmen modu kuruyor. Bu arada başka modlar da var. Grafik modları yani güzele benziyor. Onları da yapacağız. Şimdi bu mod bir kurulsun da. İşte gördüğünüz gibi mod bu kadar. Başarıyla yüklendi. Finish diyoruz. Bundan sonra yapmanız gereken tek şey oyuna girip oynamanız. Daha fazla video için kanalıma abone olup yorum atmayı unutmayın. Yani istediğiniz tüm modları yorum atın. Ben sizler için o modu çekip, e, YouTube'a yüklerim. Sorularınız olursa hepsini yorumlarda bana bildirin. Hepinize kolay gelsin. Hadi iyi akşamlar.